Yönetim Katı programına hoş geldiniz efendim. Her hafta Ekotürk ekranlarında çarşamba günleri bu saatte buluşuyoruz ve sektörünün önde gelen isimlerini ağırlıyoruz. Bugün de yanımızda Tarihi Galata Susam ve Tahin Fabrikası Yönetim Kurulu Başkanı sevgili İlker Önel var. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
İlker Bey aynı zamanda İstanbul Tüccarlar Kulübü'nün de başkanı.
Evet.
Şimdi İlker Bey, isterseniz bu susam konusu sonuçta tarımda, üretim anlamında önemli bir ham madde değil mi? Birçok alanda kullanılıyor.
Evet. Evet.
Bize bir anlatın. Türkiye'de ne kadar yetiştiriliyor, ne kadar ithal ediyoruz ve hani bizim potansiyelimiz ne bu anlamda?
Anladım. Efendim tabii sizin de bildiğiniz gibi özellikle de susam Türkiye'de kıyı bölgelerinde daha çok, özellikle de Harran'dan Fethiye'ye kadar olan kıyı bölgelerde yetişiyor. Aslında üretimimiz çok fazla değil. Çünkü bunda sebebi susam bitkisinin yetiştirilmesi ve toplanması tabii çok zor. Bir de emtia olduğu için, günlük fiyatları belirlendiği için bazı zamanlarda arz yönlü fazlalık olduğu zaman fiyatlar aşağı yönlü gidiyor. Dolayısıyla da çiftçimiz çok fazla tercih etmiyor ve susam ekildiği zaman sadece bir ürün ekebiliyorsunuz. Ekstra yanına bir ürün ekilemiyor. Dolayısıyla bu sebeplerden dolayı üretimi çok fazla değil. Yaklaşık Türkiye'nin üretimi 20 ile 25 bin ton arasında değişiyor. Türkiye'nin de tüketimi yaklaşık olarak 225 bin ile 250 bin ton arasında. Yaklaşık bir 200-225 bin ton her yıl otomatik olarak ithalat yapıyoruz yurt dışından. Özellikle de ithalat yaptığımız son dönemde arttı.
Peki son dönemde arttı mı?
Şöyle Melis Hanım, tabii evet, özellikle de pandemi zamanında çok fazla arttı.
Yani talep nasıl bu susama yönelik?
Çünkü içerisindeki tahin, özellikle tahinin ana ham maddesi susam olduğu için %100. Potasyum ve kalsiyum anlamında çok ciddi bir beslenme aracı ve protein anlamında çok ciddi bir beslenme aracı. Dolayısıyla da pandemi döneminde çok ciddi şekilde bir artış oldu. Ama tabii son zamanlarda yani helva olsun, tahin olsun, bir de tabii özellikle de füzyon mutfağı dediğimiz mutfaklarda salataların üzerinde de sos olarak kullanılması çok fazla yaygınlaşmasına sebep oldu. Tabii unlu mamullerde bizde çok kullanılıyor. İşte sizin de bildiğiniz simit. Örneğin mesela İstanbul'da yaklaşık olarak günde 30 tona yakın susam tüketiliyor simitlerde.
Evet. Şimdi peki yaygın bir kullanım alanı var ve siz diyorsunuz ki daha da yaygınlaşıyor. Hani bu füzyon mutfak vesaire onlarla birlikte. Peki Türkiye'de artabilir mi üretim yoksa zor mu bizde?
Efendim tabii Türkiye'de biraz önce bahsettiğim sebeplerden dolayı tabii artabilir ama bunu biraz daha yaygınlaştırıp tabii tarım kredi kooperatiflerinin bu alana eğilmesi lazım ya da Tarım Bakanlığı'nın bu alana eğilmesi lazım. Burada bir ciddi bir açımız var aslında. Veya işte biraz organik tarıma yönelmemiz lazım. Şu an Dönüp baktığımız zaman biz dünyadan 225 bin ton kadar ithalat yapıyoruz. Bunu nereden yapıyoruz? Son zamanlarda, son 5 yıldan beri özellikle de Etiyopya'dan, Sudan'dan, Burkina Faso'dan, Mali'den, Nijerya'dan, Batı Afrika, evet özellikle de zaman zaman Güney Amerika'dan, tabii ki Venezuela'dan, Paraguay'dan mevsimine göre ithalat yapılıyor.
Afrika o zaman bunun ana.
Oralarda tabii hem işçilik maliyetleri daha uygun olduğu için hem de biraz daha gelir seviyeleri düşük olduğu için bu alana daha fazla eğiliyorlar ve üretimleri çok fazla. Dünyada en fazla üretim Çin'de yapılıyor. Yaklaşık 800 bin ton kadar yapılıyor. Kendileri bir 800 bin ton da ithalat yapıyorlar, yetiştiremiyorlar. Çünkü onlar da biz nasıl ayçiçek yağını normal yemeklerde kullanıyorsak Uzak Doğu'da susam yağını bütün yemeklerde kullanıyor. Singapur olsun, Japonya olsun, Çin olsun. Onlar da yemeklik olarak da susam yağı kullanıldığı için tüketim çok fazla. Hindistan bu konuda çok ileride. 650 bin ton falan yaklaşık Hindistan'da çıkıyor. Ama genel olarak son 5 yıldan beri biz yaklaşık olarak Etiyopya, Sudan ve Nijerya'dan ithalat yapıyoruz. Onlarda da yaklaşık olarak Nijerya'da 250 bin ton, Etiyopya ve Sudan'da da 150 bin ton civarında bir üretimi var şu an.
Hı hı. Peki şimdi bu susamda kalite neye göre nasıl anlıyorsunuz onu?
Mesela tabii bizim aslında Türk susamı, yerli susamımız bizim dünyadaki en iyi kaliteli susam olarak geçiyor ve Fethiye bölgesinde yetişiyor.
Öyle mi?
Evet, Manavgat'la Fethiye arasında bir bölgede yetişiyor ama maalesef Türkiye'ye çok fazla giriş olmuyor. Çünkü Japonya'dan özel olarak bir ekip gelip o susamı yılın başında, yani daha biçilmeden kapatıyor ve kendi ülkesine götürüyor. Çünkü çok kaliteli bir susam, hem yağ çok fazla kullanamıyoruz.
Yani biz kendi susamımızı kullanamıyor muyuz?
Yani çok az iç piyasaya giriyor o susam. Daha çok maliyetlerle alakalı, fiyatlarla alakalı yurt dışından ithal etmemiz gerekiyor. Bir de tabii Türk susamında şöyle bir şey var. Çok kaliteli, işte lezzeti çok yerinde olmasına rağmen randımanı biraz düşük oluyor. Bu da ticari anlamda hani ticari amaçlı satılan bir ürün olduğu için çok fazla kullanım alanı yok Türkiye'de bizim kendi yerli susamımızın.
Evet, bu da enteresan aslında, değil mi?
Evet.
Yani o maliyet açısından baktığımız zaman.
<laughs> Evet.
Peki biz bu kaliteyi daha fazla üretemez miyiz?
O Manavgat'la Fethiye bölgesindeki o iklim koşulları ve toprak çok uygun aslında buna. Ama işte biraz önce bahsettiğim sebeplerden dolayı hem işte toplama ve işte ekmenin çok zorlu koşullarda olması hem de maliyetlerin çok yükselmesi. Özellikle tabii şimdi yine makroekonomiye gireceğiz. Yani işte mazot maliyeti olsun, elektrik olsun, bunlarla ilgili tabii çok ciddi şekilde maliyetlerin yükselmesi otomatik olarak biraz ekim alanlarını maalesef daraltıyor.
Hı hı. Peki şu anda hani en hızlı büyüyen neresi dünyada bu üretimde?
Üretimde en hızlı büyüyen bildiğim kadarıyla organik yapanlar şu an çok fazla. Hindistan tabii bu konuda biraz daha iyi, hızlı gidiyor. Çünkü Hindistan'da biraz daha organiğe kaymış durumda. Onlarda susamın çeşitleri de yapılıyor. Yani işte bir soyulmuş susam dediğimiz, yanmaz susam dediğimiz susamların da üretimi çok fazla. Orada bir prosesler var. Ama şimdi bizim Türkiye'de de bu konuda ciddi bir yatırımlar söz konusu.
Hı, onu mu? Evet, soracaktım.
Evet, yani ithal edip de Türkiye'de de şu an özellikle de ithal edip bu susamı işleyip yanmaz susamı farklı ülkelere ihracat yapıyoruz. Yani ithal ettiğimiz ürünü de ihracat yapıyoruz. Ama genel itibariyle biz işliyoruz, işleme süreci var ama onda daha çok tahin olarak daha fazla ve helva olarak daha fazla ihracat yapılıyor.
İşliyorsunuz onu.
Peki tahini de biraz anlatın bize. Yani hani bizim mutfakta kullanılan bir ürün ama hani dünyada ihracat anlamında özellikle nerelere gönderiyorsunuz?
Efendim şimdi şöyle, zaten aslında Orta Doğu çok fazla tahin kullanıyor. İhracat anlamında ana pazar özellikle yine Arabistan bölgesi oluyor. Tabii Lübnan da bu konuda çok bir marka olmuş durumda. Amerika bu konuda en büyük ihracatçımız. Evet, Amerika'da çok kullanılıyor tahin. Hem oradaki işte yaşam, işte farklı kültürlerden insanların olması sebebiyle hem de işte biraz önce bahsettiğim hem unlu mamullerde ve salatalarda çok fazla kullanılıyorlar orada. Amerika'ya ciddi ihracatımız var. Avrupa'ya ciddi ihracatımız var. Tabii orada Türkler de olduğu için oralarda talep ciddi anlamda fazla oluyor. Tabii burada yapılış biçimleri biraz farklılaşıyor. Yani bizim tahinimizle işte Lübnan'dan giden tahin ya da Yunanistan'dan giden tahin. Tabii Yunanistan'da bu konuda bir marka. Mesela yoğurtta da aynı şekilde, tahinde de öyle. Yani biraz Avrupa'ya, Amerika'ya tabii onların da daha fazla ama biz buradan Yunanistan'a bayağı ürün yolluyoruz aslında.
Evet. Peki bu anlamda tahin noktasında hani bizim yerimiz nedir pazarın içinde dünyada?
Dünyada pazarımız bizim yaklaşık olarak aslında toplam pazarın içerisinde %10 ile %20 arasında bir pazarımız var. Dediğim gibi Yunanistan, Lübnan bazı konularda çok iyiler.
Bizden iyi mi?
Kanada'da çok iyi. Kanada'da çok ciddi şekilde tahin fabrikaları var. Kanada'dan Amerika'ya çok ciddi şekilde bir ihracatları var. Tahin ihracatı.
En yüksek Kanada mı peki?
Yani şöyle bölgesel anlamda bakmak lazım. Mesela Amerika daha çok Kanada'dan alıyor, çok yakın olduğu için. Ama biz mesela Orta Doğu'ya daha fazla gönderiyoruz. Özellikle de Suudi Arabistan başta olmak üzere Birleşik Arap Emirlikleri, bu Kuveyt'e, buralara çok ciddi şekilde ihracatımız var.
Peki sizin dediğiniz gibi susam bir emtia.
Evet.
Yani fiyatları anlamında nasıl şu anda seyrediyor peki fiyatlar?
Efendim tabii o da arz ve talebe göre ve Ekim'deki iklim koşulları çok fazla değiştiriyor. Bu sene mesela özellikle Nijerya bölgesinde sel anlamında ciddi seller oldu. Muson yağmurları diyorlar ona. Hindistan'da çok fazla oldu. Dolayısıyla biraz üretimi etkilemişti. Fakat şu an içeride de yani tüm dünyaya baktığımız zaman küresel anlamda bir durgunluk ve şey olduğu için biraz talep düşüşü söz konusu. Şu an ortalama yurt dışında fiyatlar 1600 ile 1800 dolar arasında değişiyor tonu.
Peki nasıl seyretti? Hani bazı ürünler çünkü çok yükselmiş. Susamda durum ne?
Evet, şöyle pandemi döneminde zaten çok düşük seyretti. Çünkü talep çok düşüktü, üretim çok fazla azdı. Ama şu an özellikle de pandemi çıkışı bir anda çok yükseldi. 2000-2200 dolarlara kadar çıkmıştı. Ama son bir aydır özellikle de sezon şu an yeni başlıyor ve ekim alanları şu an biçiliyor ve ürün toplanıyor. Özellikle de Nijerya'da, işte Aralık'ta da Etiyopya ve Sudan'da toplanacak. Dolayısıyla da fiyatlarda biraz aşağı yönlü ivmelenme söz konusu. Yani 1000-1600 dolar şu an ortalama ama 1500 dolara kadar bir geri çekilme olabilir. Bu tabii içerideki fiyatları da otomatik etkileyecektir. Bizim şu an içeride milli olarak ham susam olarak sattığımız fiyatlar yaklaşık 1700 dolar civarında bir fiyatla satılıyor.
1700 dolar.
Evet.
Peki şimdi baktığımız zaman biz bu hani alanda daha iyi olmak için, çünkü diyorsunuz ki biz çok kaliteli bir susam üretiyoruz ama onu gelip Japonlar alıyor.
Ne gerekiyor? Hani nasıl bir destek gerekiyor size sektörel anlamda?
Efendim şimdi tabii burada biraz önce de bahsettim. Eğitimle alakalı iyi bir eğitim verilmesi lazım. Burada tabii biraz daha hani oradaki çiftçilerden ziyade belki daha buradan da gidip işte İstanbul'dan, İzmir'den bu konulara ağırlık verip bizim gibi insanların da aslında bu üretimlere katkı sunup ya da bir yer alıp yapılması lazım ama tabii bu kolay bir süreç değil. Yani bunların iyi bir planlama yapılması lazım. İyi bir işte tohumun ekilmesi, başında durulması lazım. Biraz önce bahsettim yani bizim Fethiye bölgesinde çok az da olsa organik de çıkıyor. Organik susam da yapılmaya başlandı. Burada ham susamdan ziyade organiğe aslında ağırlık verilse, yani Tarım Bakanlığı olarak bu işin üzerine düşüp organik susamın üretilmesine, ekilmesine ağırlık verilse aslında dünyada pazar olarak şu an çok aç bir pazar ve hakikaten çok ciddi şekilde bir pazar payı elde edilebilir.
Yani burada ağırlıklı Tarım Bakanlığı'na mı düşüyor bu?
Muhtemelen ona düşüyor. Çünkü bireysel olarak bu işleri yapmak şu an hakikaten hem çok maliyetli hem çok zor. Bir de gidip işin başında olmak lazım hakikaten. Herkesin de farklı kategorilerde mücadele ettiği için biraz da o iş farklı oluyor yani üretimi.
Siz aslında başlangıçta biraz söylediniz, hani ürünün ekimi, toplanması zor dediniz.
Çok zor, çok zor.
O nedir oradaki sıkıntı?
Oradaki sıkıntı bunlar 50-60 santimlik mısır bitkisi gibi yetişiyor ve böyle tohumları oluyor. Tek tek elle onları ürün olduktan sonra tek tek büyük alanlarda çırpılması lazım. Böyle çalı gibi oluyor. Böyle elinize alıyorsunuz ve çırpmanız gerekiyor. Çok zor yani çok büyük alanlar çünkü. Çok uzun zaman alıyor. Bunun bir makinesi de yok, susama zarar veriyor. Dolayısıyla da hani bunlarla ilgili özellikle de emek yoğun bir sektör olduğu için biraz da istihdamla <laughs> alakalı sıkıntı olduğu için maalesef çok fazla tercih edilmiyor.
Şimdi burada bir kısa bir ara vereceğiz çünkü Maliye Bakanımız Nurettin Nebati MÜSİAD Expo'da konuşuyor. Bir kulak verelim. MÜSİAD Expo'da Maliye Bakanımız Nurettin Nebati'nin konuşmasına kulak verdik ve biz sohbetimize devam ediyoruz. Tarihi Galata Susam ve Tahin Fabrikası Yönetim Kurulu Başkanı sevgili İlker Önel'le. Şimdi İlker Bey, siz bize aslında bu susam pazarını anlattınız ve niş bir ürün ki Türkiye'de en iyisi yetişiyormuş ama biz <laughs> kullanamıyormuşuz. O da enteresan. Peki siz şimdi şirket olarak üretiminizde bir artış planlıyor musunuz yakın vadede? Hani nereden nereye gelir üretim? Bir de hedeflerinizi merak ettim.
Efendim tabii özellikle de son zamanlarda bu makroekonomik gelişmelerle alakalı olarak, enflasyonla alakalı olarak biraz halkın tabii satın alma gücü azaldığı için bir de tahin ve pekmez tüketimi biraz geleneksel ürün kaldığı için ve çok fazla alternatif olduğu için artık tatlı çeşitlerinin çok fazla olması.
Ya yeni anneler artık tahin pekmez almıyor mu?
Çok fazla artık tercih de edilmiyor. Tabii bazı ürünlerin kaliteyle alakalı problemleri de biraz tüketimi düşürmüş durumda. Tabii bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü herhangi bir ürün kalitesi olduğu zaman toplam tüketimi de maalesef negatif yönde etkiliyor. Bunları göz önünde aldığım zaman tabii biz günlük ortalama 3-3,5 ton susam çalışıyoruz. Maksimum çalışan da ortalama 8 ile 10 ton çalışıyordur. Bizim şu an hedefimiz tabii kendi içinde ürünümüzü nasıl iyileştirip daha fazla nasıl yaygınlaştırabiliriz? Biz onun hesabını yapıyoruz şu an açıkça. Belki bir internet kanalıyla satış önümüzdeki dönemde bizim açımızdan olabilir. Öyle bir şey olabilir. Çünkü biz kesinlikle tahinimiz katkısızdır. %100 susamdan çekiyoruz.
Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü piyasada maalesef bazı dönemlerde farklı ürünler piyasaya çıkıyor. Bunlar tabii bizi çok hem üzüyor hem de tüketimi çok fazla negatif etkiliyor. Bizim hedefimiz şu an olarak kısa vadede hem üretimimizi bir miktar yükseltmek. Tabii burada istihdam sorunu çok ciddi bir sorun. Bizim üretimimiz emek yoğun bir iş. Özellikle de tabii bu bizi olumsuz etkiliyor. Biraz daha istihdamın bulunması lazım. Ara elemanda çok ciddi sıkıntımız var. Bu iş biraz geleneksel kaldığı için. Maalesef bunun ustaları da azalıyor. Bir taraftan ben de bu işi yapabiliyorum, onu da söyleyeyim. Yani ben de susamı kavurup üretimini yapabiliyorum. Onu da yapabiliyorum, onu da söyleyeyim. Zaten yapmanız lazım. Dolayısıyla da hedefimiz şu an için biraz daha satış ve dağıtım kanallarını geliştirmek şu anki hedefimiz.
İhracat olarak peki hedef? Hani yeni pazarlar?
Yeni pazarlar ihracat olarak aslında dediğim biraz önce bahsettiğim gibi Avrupa'ya ciddi bir ihracatı var Türkiye'nin. Bizim de çok az bir ihracatımız var. Almanya, Belçika buralarda Türklerin özellikle de yoğun olduğu ya da Arapların çok yoğun olduğu bölgelerde talep tabii biraz daha fazla. İngiltere'ye çok fazla talep var. Tabii bu tahin pekmez olarak düşün, bir lokum da var tabii bunun içerisinde.
Doğru.
Yan ürünler özellikle de oralarda çok fazla kullanılıyor. Yani Türk lokumu çok ciddi şekilde bir pazar payı var Avrupa'da. Onlar beraber çünkü pazarlanıyor. Dolayısıyla bizim de hedefimiz biraz daha şimdi uzak pazarlarda bu Güney Amerika pazarı aslında şu an çok bakir duruyor. Oralarda bunun çok fazla tüketimi yok. Belki oralarda bir açılım sağlanabilir. Oralarda bir yatırım yapılabilir mesela.
Çok teşekkür ediyoruz İlker Bey yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Aslında siz İstanbul Tüccarlar Kulübü Başkanı <laughs> olduğunuz için biraz ekonomiye girecektik ama süremizin sonuna geldik. Artık bir dahaki sefere diyoruz. Ve bugün efendim noktayı koyuyoruz yönetim katına. Haftaya yeniden aynı saatte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.